Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar, Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığına yüz elli personel alınacağını duyurdu. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar, X sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda, Şırnak'ta T P A O bünyesinde görev yapacak yirmi sekizi mühendis olmak üzere toplamda yüz elli personel için alım sürecini İŞKUR üzerinden başlattıklarını kaydetti. Enerjide bağımsızlığa giden yolda nitelikli insan gücünün önemli rolü olduğuna işaret eden Bayraktar şu bilgileri verdi. Ülkemizin dört bir yanında yeraltı zenginliklerimizi ekonomiye kazandırmak amacıyla faaliyetler yürüten T P A O bünyesinde görev üstlenecek yeni mesai arkadaşları arıyoruz. Petrolün kalbi olarak gördüğümüz Şırnak'ta bizimle yol yürüyecek yirmi sekizi mühendis olmak üzere toplamda yüz elli personel için alım sürecini İŞKUR üzerinden başlattık. Yeni çalışma arkadaşlarımıza şimdiden hayırlı olsun dileklerimi iletiyorum.